Sadece Anadolu değil, evrensel alanda da tarihin en önemli düşünürlerinden biri olarak kabul gören Yunus Emre'nin aşk yolunda kendini arayışı bu hafta Yunus Emre Aşkın Sesi'yle Beyaz Perde'ye taşınıyor. Böylesine güzel bir projenin altına imzasını atan film ekibini biz de programımızda ağırlıyoruz.
Zamansız bir alemde yürümekteyim. Neyi aradığımı bilemeden arıyorum.
Yunus Emre Aşkın Sesi, Anadolu tasavvufunun en büyük isimlerinden Yunus Emre'nin yaşamına dair çekilmiş en kapsamlı filmlerden biri.
Ey kara gözlü oğul, yüreğini takip et. O sana yönünü gösterir.
Film, ünlü düşünürün Allah sevgisini ve aşkını arayış macerasına odaklanıyor.
Her yere aydınlatacak. Aşkın sesini anlatacaksın.
Aşk uğruna can vermeyene aşık denir mi Yunus?
Kürşat Kızbaz'ın yazıp yönettiği film, Anadolu'da hoşgörünün cisimleşmiş hali olan ünlü düşünür ve şairin tasavvuf yolunda yürüdüğü yolları gözler önüne seriyor.
Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini.
Sen benim pirim olmalısın.
Hacı Bektaş Veli, Tapduk Emre ve Mevlana gibi isimlerin izinden gidip Allah'a duyulan aşk ve sevginin peşine düşen Yunus Emre'yi Devrim Evin canlandırıyor.
Sana dokunamam.
Anadolu'nun 12 farklı kentinde gerçekleştirilen çekimlerde özenli bir sanat yönetimi dikkat çekiyor.
Nasıl bir sırdır bu aşk?
Bir önceki filmim Mevlana Aşkın Dansı'nı üzerinde çalışırken Yunus Emre ile tanıştım diyebilirim. Ve o süreçte Yunus'u anlatma adına içimde bir heyecan doğdu. Ve yaklaşık bir yıl boyunca da Yunus'u okudum ve onunla ilgili bir film yapmaya karar verdim. Ardından filmin ön hazırlık süreci, çekim süreci, o vesileyle hedefim ilahi aşk yolculuğunda Yunus'u anlatmaktı. Evrensele ulaşan bu eşsiz felsefeyi, öğretiyi ortaya çıkaran bu değerli şairin yaşam öyküsünü anlatmaktı. İlahi aşk yolculuğunu anlatmaktı. Ve çok mutluyum, iyi bir film yaptığımıza inanıyorum. Türkiye'nin en iyi kadrosu filmi destekledi. Filmde çok çok değerli oyuncular var. O anlamda 100. yılını kutladığımız Türk sinemasında umut ederim bu yeni bir nefes olur, farklı bir heyecan olur. Kalplere sevgiyi ve ışığı Yunus'un gözünden anlatır.
Ey kara gözlü oğul, yüreğini takip et. O sana yönünü gösterir.
Bir şeyin olacağı vardır ama o bir sebep lazımdır. O kadın o filmde sebep. Yani Yunus'un yolculuğa çıkmasına sözde sebep olan kişi. Aslında o yolculuğa nasıl olsa çıkacak o. Büyük bir heyecanla bu gece izlemeyi bekliyorum. Çünkü dün fragmanları gördüm, çarpıldım. Tek kelimeyle çarpıldım. Bu kadar güzel mi resimler olur? Bu kadar güzel mi atmosfer yansıtılır? Çok sevdim.
Ulaşacağın her yeri aydınlatacak. Aşkın sesini anlatacaksın.
Aşk uğruna can vermeyene aşık denir mi Yunus?
Gerçekten umut ederlerse, hayal ederlerse ve kendilerini o iş için adarlarsa ona kavuşabileceklerine inanıyorum. Tabii ki bu için adanmışlık çok önemli. Heves değil, adanmışlık önemli. Dolayısıyla ben Yunus Emre rolüne kendimi adamıştım. Fatih oynadığım dönemde başka ne oynayacaksın be kardeşim filan dediklerinde daha bu ülkede oynayacak çok karakter var. Yunus Emre'dir. Şeyh Bedrettin'dir demiştim mesela. Yunus Emre'yi şu anda oynuyorum. 1,5 yılımı verdim bu proje için. Başka hiçbir projede görev almadım. İnsanlar belki de düşünüyorlardı bu adam nerede ne yapıyor vesaire. Ben o dönemde Yunus Emre'ye nefes vermeye çalışıyordum ve onun nefesinden kendim bir şeyler almaya çalışıyordum. Heyecanla genç nesle özellikle bu nefesi aktarmak istiyoruz. 50 ülkede vizyona girecek. Hem oradaki soydaşlarımız hem de diğer hem de altyazı falan da olacak filmde. Diğer ülkenin vatandaşlarına hani Yunus'un nefesini iletmek istiyoruz bu projeyle.
Gönlünde aşk ateşi olan kişi sana doğru yolu gösterecektir.
Baba, ben Yunus'u severim.
Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini.
Sen benim pirimin kızısın. Sana dokunamam, edep ederim.
Balım kız Tapduk Emre'nin kızı. Yunus Emre, Yunus Emre yapan kişinin kızı. Ve aynı zamanda tabii ki ilahi aşk yolculuğunda ilerleyen ve bu dergi içerisinde Yunus Emre ile karşılaştığında kaçınılmaz bir aşka tutuluyor ve aşkına tabii ki ölene kadar sahip çıkıyor. Ben bu filmin sadece orta yaşlara veya daha üstü yaşlara değil, daha küçük yaşlara da gitmesini istiyorum, ulaşmasını istiyorum. Onların da izlemesini, onların da görmesini, merak etmesini istiyorum. İnşallah ulaşabildiği her noktaya filmimiz ulaşır.
Edep ederim.
Hadi aşk okunu at gönüllere.
Yunus Emre ile ilgili Yunus Emre'nin kendi yazdığı bir tane kitap var. Kuramsal kitap, Risaletü Nusiye İ Öğüt kitabı. Başta o olmak üzere bütün şiirleri, ona atfedilmiş olan diğer şiirler ve onunla ilgili yazılmış bütün araştırmaları aşağı yukarı devirdim. Ama bütün bunların dışında, bunları özümsedikten sonra ben kendi içimdeki Yunus'u bulmaya gayret gösterdim, öyle söyleyeyim.
Nasıl bir sırdır bu aşk?